Bana da diyorlar ki buna evet de. Evet dersek Cumhuriyete ihanet etmiş oluruz.
Çok değil, sadece altı ay önce C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Suriye-Irak tezkeresine evet demeyi ihanet olarak yaftalamıştı. Mehmetçik bugün o tezkere sayesinde terörü yuvasında Anadolu'dan uzak tutarak sınır ötesinde vurabiliyor. Pençe Kilit Operasyonu bu sayede gerçekleşiyor. Mehmetçik, Irak'ın kuzeyinde yuvarlak masanın ilk altısından ses seda yok ama yedinciden ses çıktı.
Nitekim tamam. Bu yedi parti olarak ve yapı olarak şimdi ortak faaliyetler yapıyoruz. Ortak mesela sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde birlikte e, çalışmalar yaptık. bir Mayıs'a da yine aynı şekilde bu yedili yapı ortak çalışıyor.
Yani savaş politikası sınır ötesi operasyonlarla elde hiçbir şey edilemeyeceğini gayet iyi biliyoruz. Türkiye toplumuna sesleniyorum. Bu politikaya karşı duralım.
Operasyonla aynı gün C H P bir M Y K toplantısı düzenledi. Ardından da C H P Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı kameraların karşısına çıktı ancak operasyona hiç değinmedi.
Türkiye'nin bir an önce erken seçime ihtiyacı olduğunu tekrardan vurguluyoruz.
Kılıçdaroğlu tezkereye Türkiye'yi yabancı askerlere açacağı gerekçesiyle hayır dediğini açıklamıştı.
Yabancı askerler gelecek, Türkiye'de terörle mücadele edecek. Ve bana da diyorlar ki buna evet de. Evet dersek Cumhuriyete ihanet etmiş oluruz.
Mehmetçik sınır ötesine geçerek tezkerenin gereğini yerine getirdi. Ancak ortada ne yabancı askerler vardı ne ihanet. Ama Millet İttifakı tarafına kocaman bir sessizlik hakimdi.